Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, bugün gündemde gerçekten ekonomi adına önemli sıcak gelişmeler var. Hem içeride hem de dışarıda. Hiç vakit kaybetmeden Murat Bey hemen merhaba diyelim. Sorularımızı sormaya başlayalım. Merhaba Murat Bey.
Merhaba Ebru.
Evet, hem içeride Merkez Bankası'nın önemli açıklamaları var, onu konuşacağız ama Fed'in tutanakları da büyük bir merakla küresel piyasada bekleniyordu. Açıklamalar da geldi, tutanaklar yayınlandı. Biraz tedirginlik yarattı mı? Ne dersiniz Fed'in mesajları? Hangi mesajları verdi? Baktığımızda altında bir düşüş var, dolar yükseliyor, 8.52'ye kadar çıktı dolar.
Şimdi Ebru, bütün herkesin gözü Fed'in Merkez Bankası olarak bu varlık alımlarında ne yapacak? Şimdi insanlar varlık alımının ne olduğunu bilmediği için belki yani en azından iktisat tahsil etmemiş kişiler varlık alımından ne kastettiğimizi bilmedikleri için kafası karışıyor olabilir.
Ki çok fazla kullanılıyor, haklısınız.
Şimdi şöyle söyleyelim, merkez bankaları hükümetten veya ticari bankalardan tahvil alarak piyasaya para verirler. Şimdi tahvil şöyle bir şeydir. Tahvilin üzerinde hangi tarihte kaç para ödeneceği yazar. Yani hükümet bonosuysa bu der ki işte şu tarihte şu kadar para ödeyeceğiz. Diyelim ki 100 lira. Eğer o dönemde faiz %10 olarak belirlenmişse siz bunu bir yıl evvel satın alıyorsanız yıllık faiz %10 ise sizin ödeyeceğiniz para 90 lira 90 kuruştur.
Hı hı.
Şimdi siz aldınız, normal şartlar altında vade sonuna kadar beklerseniz vade sonunda 100 lira alırsınız. Ama eğer şeye ihtiyacınız olursa, acil bir paraya ihtiyacınız olursa bunu ikinci elde satabilirsiniz. Fakat buradaki sıkıntı şu, eğer faizler yükseldiyse ikinci elde sattığınız anda bu tahvilden zarar edersiniz. Yani ana paranızı bile alamayabilirsiniz. Hemen diyelim ki bir yıl var, bugün aldınız, yarın sattınız ama faizler %12'ye çıktı piyasada. Bir şey oldu, %12'ye çıktı. Şimdi adam 100 lirasını şeye yatırsa, bankaya yatırsa bir sene sonra 112 lira alacaktır. Dolayısıyla daha az bir getiriye razı olmayacağı için siz elinizdeki faizi, elinizdeki tahvili daha ucuza satmanız gerekir. Faizinizi satabileceğiniz maksimum değer, eğer faiz %12'ye çıktıysa tahvilinizi satabileceğiniz maksimum değer 89 lira 28 kuruş civarına düşer.
Anladım.
Tam tersine faizler düştüyse, yani siz ertesi günü satacaksınız bir yıl vadeli %10 faizli 100 liralık bononuzu, tahvilinizi bir sene ertesi günü satacaksınız ve faizler %8'e düştüyse bu sefer sizin elinizdeki kıymete biner. Niye? Siz 100 liranızı bankaya yatırsanız bir sene sonra 108 lira alacaksınız. Bu sizin tahvilinizi değerlendirir ve 92 lira 50 kuruş civarına elinizdeki tahvili ikinci el piyasada satabilirsiniz. Şimdi böyle kriz anlarında faizler yükseldiği zaman bu varlıklar değer kaybeder. Yani insanlar varlıklardan çıkmaya çalışır. Varlıklar değer kaybettiği zaman borçlanma piyasası çöker. Çünkü birçok borçta bunlar teminattır. Şimdi FED ne yaptı? Kardeşim dedi, ben sınırsız miktarda varlık alacağım dedi. Bir limit yok dedi.
Evet.
Böylelikle varlık piyasasını, yani bu ikinci el piyasasının çökmesini engelledi. Faizler düşük olduğu zaman, piyasaya para bolca gittiği zaman sistem dönüyor. Yani çarkı yağlamış gibi düşünün. Tıkanıklığı açmış gibi düşünün. Fakat bunun bir yan etkisi var. Enflasyon fiyatları yükseltiyor. Şimdi iki ucu keskin kılıç. Eğer fiyatları düşüreyim diye tahvil alımlarını azaltırsa sistemi durdurabilir, zincirleme iflaslara yol açabilir.
Evet.
Öbür türlü fiyatlar yükselir, enflasyon yükselir, hayat pahalılığı artar, insanlarda memnuniyetsizlik artar. Yani bunu böyle bir dengede tutmak, özellikle felaket anlarında, böyle işte pandemi gibi felaket anlarında dengede tutmak çok zor bir iştir. Benim kişisel eğilimim enflasyona razı olacakları, kişisel düşüncem veya enflasyona razı olacakları ama iflasları engelleyerek işsizliğin vesairenin patlamasını, yani ekonominin çökmesini engellemeye çalışacakları yönünde.
Hı hı.
Bu yüzden çok kısa vadede faizleri yükseltip varlık alımlarını durdurabileceklerini düşünmüyorum.
Evet.
Çünkü sistem bir anda kilitlenebilir. Sadece kişiler değil, şirketler ve hatta ülkeler iflas edebilir. Onun için bence yüksek enflasyonun bir müddet sürmesine razı olacaklar. Bu da doğal olarak altın fiyatlarını destekleyecek.
Hı hı.
Benim öngörüm bu şekilde. Zaten Fed'in açıklamalarında da bu tereddütü görüyoruz. Yani kesin bir kararlılık yok. Şimdi işin bir diğer tarafı da tabii bu olay insani kararlardan kaynaklanmıyor. Bir de bir salgın var. Salgının seyrini hiç kimse bilemiyor. Ne olacağını hiç kimse hayal edemiyor. Yani yarın bir varyant çıkar. Yani o kıyamet varyantı diyorlar. Yeni bir dalga gelir. Bırak varlık alımlarını durdurmayı falan, büsbütün fire banknot matbaasını çalıştırıp ortalığa para saçabilirler.
Evet. Evet. Tutanaklarda da zaten varyantlara da sık sık atıfta bulunuluyor. Evet.
Yani bir iktisadi bir krizle beraber bir biyolojik kriz yaşadığımızı, bir sağlık krizi yaşadığımızı unutmayalım. Ayrıca ekonomi davranışları içerir. Yani insanların davranışı değişti. İnsanlar harcama yapmaya korkuyor, kalabalık yerlere girmeye korkuyor. Yani 2 yıl bu büyük kitlelerin davranışlarını etkiledi.
Evet.
Evet. Peki Murat Bey, bu gelen mesajlar doları etkilemiş olabilir mi? Çünkü dolar Türkiye'de yükseliş trendine girdi. İşte 8.40'larda 42'lerde dolanıyordu. 8.52'ye kadar yükseldi bizim yayın yaptığımız saatlerde.
Şimdi biliyorsun ben doların düşmesi ve yükselmesini iki parametreden check ederim. Bir tanesi Euro'ya karşı olan çapraz kuru. İkincisi yani Euro'ya karşı olan bir başka rezerv para birimine olan değeri ama esas olarak altına karşı olan değeri.
Evet.
İşte 1780'lerde birazcık daha yukarıdaydı. Orada çok büyük bir değişim yok. Değişim daha ziyade Türkiye'de.
Evet.
Yani 1780'lerde devam ediyor böyle yüzde yarımlık, yüzde birlik değişimler çok önemli değil. Orada çok büyük bir dalgalanma yok. Yani böyle radikal bir altın fiyatlaması ya da düşmesi ya da çıkması yok. Türkiye'deki şeyler, Türkiye'de ne yaptıklarını bilmiyoruz. Çünkü açığa döviz satmak, almak gibi işler yaptıklarından korkuyorum. Yani olmayan dövizi alıp satarak döviz kurlarını belirli seviyede tutmaya çalışmaları, bunu işte bu 128 milyar lirayı nasıl erittiklerini gördük. Dolayısıyla Türkiye'de yapılan işleri tam şeffaf olarak bilemediğimiz için Türkiye'deki dalgalanma daha enteresan. Yani baskılamaya çalışıyorlar. Şimdi bakın, bu döviz kurunu suni olarak baskılamak bir yayı sıkıştırmak gibidir. Sıkıştırsın, sıkıştırsın, sıkıştırsın ama bir yerde gücün tükendiği zaman eğer ne kadar çok sıkıştırmışsan elini o kadar büyük şiddetle iter ve şey yapar.
O kadar, evet.
Yani bu kurları suni yollarla, yapay yollarla kontrol etmeye çalışmak çok yanlıştır. Kurun arkasında itibarlı bir devlet olursa, paranın arkasında itibarlı bir devlet olursa, o devletin varlıkları ve üretimi sağlam olursa kur zaten değerlenir. Yani makul bir seviyeye gelir. Ama siz bunu böyle yapay yollarla, üstelik de tuhaf teorilerle birlikte, işte faiz sonuç, sebep enflasyon sonuçtur falan gibi teorilerle birlikte yapmaya kalkarsanız yani ne olacağını kimse bilemez.
Evet.
İş ne zaman kontrolden çıkar bilemeyiz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Evet, Merkez Bankası'ndan yine iki önemli rapor yayımlandı. Aslında dün yayınlanması gerekiyordu. Revizyon var, ertesi günü dediler. Kısa vadeli dış borç istatistikleri raporu yayınlandı. Veride revizyon yapıldığı da açıklandı. Kısa vadeli dış borç stoku 121.7 milyar dolar olarak yükseldi. Yani burada bir hesaplanış şeklinde bir değişiklik var. Yaklaşık 20 milyar dolar düşürmüşler. Ne diyeceksiniz? Nasıl bir hesaplama şekli yaptılar da böyle bir anda bir söz konusu oldu?
Ya bunlar işsizi işsiz saymıyor, hastayı hasta saymıyor. İşte zam mı zam saymıyor. Ondan sonra hesap yapıyorlar. Hesaplarını, kitaplarını bilmiyorlar. Devlet ciddiyetiyle bağdaşmaz bunlar. Şimdi bakın hep söylediğimiz şey.
Paranın değerinin olabilmesi için o parayı basan otoritenin itibarının olması lazım. İtibar da bir davranışta işte sözünde duracaksın, şeffaf olacaksın, söylediğin şeyler doğru olacak. Ha, diyecekler ki Ebru Hanım hep doğru şeyleri söyler.
Evet.
İtibar böyledir. Bir gün öyle bir gün böyle söylersen yani sonuçta para güven meselesidir. Söz.
Doğru. Doğru, haklısınız. Peki o zaman böyle noktayı koyalım. Yalnız izleyicilerimize de bir hatırlatmada bulunalım. Siz aslında sadece ekonomi konuşmuyorsunuz. Fakat biz hafta ortası ekonomi gündemi çok yoğun olduğu için sadece ekonomi konuşuyoruz ama hem ülkede hem de dünyada gerçekten çok önemli gelişmeler oluyor. Siz felaket kelimesini sevmiyorsunuz ama işte seller yaşandı, orman yangınları yaşandı, Afganistan'da yaşananlar var, oranın bize yansımaları var. Aslında bir sürü konuşulacak şeyler vardı ama ekonomi dolayısıyla bunları birazcık göz ardı etmedik ama konuşmaya vaktimiz olmadı. O yüzden artık cumartesi, pazar günleri bu konularda sizin analizinizi rica edeceğiz. İzleyicilerimize de buradan iletmiş olalım. Cumartesi, pazar Türkiye ve dünya gündemini takip etmek istiyorlarsa bizim videolarımızı kaçırmasınlar diye.
Evet inşallah.
Yarın görüşmek üzere o zaman. Şimdilik hoşça kalın.
Görüşmek üzere.